Merhaba sevgili arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili arkadaşlar, sıfırdan İngilizceyi hiç bilmeyenler için İngilizce dersi vereceğim arkadaşlar. Bu haftada kaç kere olacak bilmiyorum. Eğer kanalımıza abone olursanız mutlaka size bildirim gelecektir. Bildirim geldiği zaman rahatlıkla katılabilirsiniz derslerimize. Sonra da bunları düzene sokacağız. Hani kimseye muhtaç olmamanız için özellikle bunu yapıyorum. Çünkü İngilizceyi hiç bilmeyen, hiç bilmeyen ama sıfır, hiç bilmiyorum İngilizceyi, ben yapabilir miyim, edebilir miyim diye düşünen arkadaşlar için İngilizce sıfırdan başlama bir şeyi söyleyeyim, prosedürü başlatıyorum arkadaşlar. Hoşlanırsanız devam ederiz, hoşlanmazsanız devam etmeyiz. Bu arada sorusu olan tüm arkadaşlar videomuzun altına, YouTube'daki videomuzun altına sorularını yazabilirler. İsterseniz daha sonraki canlı yayınlarda, canlı yayınlara da katılabilirsiniz arkadaşlar. Hemen başlıyorum sevgili arkadaşlar. Hayırlı olsun. Hani derler ya, kimseye muhtaç olmamanız için, hani ite kurda yem olmamanız için, çünkü çok sapkın insanlar var. Onun için elimden gelen şeyi yapacağım sizin için. Bunu benden çok arkadaş istedi. Özellikle çok öğrenci talep etti. Hocam her şey var. Fakat işte biz bir türlü işte İngilizceden korkuyoruz, başlayamıyoruz. Bunun sıfırı nedir? Onun için elinizden geldiği kadar arkadaşlar sorularınız varsa videonun altına yazın, mutlaka videonun altına yazın. Ben de size yardımcı olabileyim. Derslere canlı öğrenci alabileceğim. Derslere canlı öğrenci alacağım. Eğer arzu ediyorsanız arkadaşlar, canlı katılmak istiyorsanız altına yazarsanız, derslerimize katılmadan önce eğer abone olursanız mutlak ve mutlak arkadaşlar haberdar edileceksiniz. Tamam, dizi filmleri için film sahneleri, King Arthur gibi seriler yapar mısınız? Tabii ki yapacağım onu da. O tarz çalışmalar da yapacağım. Sevgili arkadaşlar, sizin özellikle katılmanız halinde bu devam edecek. Katılmazsanız devam etmeyecek, değil mi? Onun için ben bu katılıma bakacağım yani elimden geldiği kadar. Peki başlıyorum arkadaşlar. Bir kere alfabeyi öğrenirken arkadaşlar öncelikle alfabede kaç tane harf var? Biliyorsunuz Türkçe'de 29 tane harf var sevgili arkadaşlar. Türkçe'de kaç harf var? 29 harf var. İngilizce'de ise bunlar 3 tane eksik arkadaşlar. Yani 26 tane. Bunları küçük küçük not alarak yazarsanız eğer Küçük küçük not alarak yazarsanız eğer çok çok başarılı olur. Fazla şeye böyle defter mefter tutmaya gerek yok. Küçük not alın. Bir de sorularınız varsa videonun altına yazın. İngilizce'de ise 26 harf var arkadaşlar. 29 harf Türkçe'de var, 26 harf İngilizce'de var. Bunların 21 tanesi sessiz harf arkadaşlar. İngilizce'de 21 sessiz harf var. 5 tane de sesli harf var. 5 tane de sesli harf var. Şimdi bunları size öğreteceğim ben. Şimdi Türkçe'de olan ama İngilizce'de olmayan harfler var arkadaşlar. Türkçe'de olan ama İngilizce'de olmayan harfler. Mesela bakın şunlar arkadaşlar. Bakın şunlar. Ç, yumuşak G, I, Ö, Ş, Ü. Bunlar İngilizce'de yok arkadaşlar. Bu harfler İngilizce'de yok. Ç, yumuşak G, I, Ö, Ş, U. I'yı büyük harf yazarken I diye yazıyorsunuz ama küçük harf yazarken I yazıyorsunuz. Bunları küçük küçük not alın arkadaşlar. Ne yapıyoruz? I'yı büyük harf yazarken noktasız yazıyorsunuz, I gibi yazıyorsunuz ama küçük harf yazarken I yazıyorsunuz. Zaten Ç yok, değil mi? Yumuşak G yok, Ö yok, Ş yok, Ü yok. Peki İngilizce'de olup da bizim alfabemizde olmayan harfler harfler nelerdir? Mesela Q bizde yok arkadaşlar. Q bizde yok. W bizde yok. X bizde yok. Dolayısıyla onlarda 26 harf var. Bizde 29 harf var. Onlarda yani İngilizlerde 26 harf var ve Türklerde, Türk alfabesinde ise 29 harf var. Yani 26'ya 29. Bizimki daha çok. 3 tane daha çok. Şimdi bunu nasıl ezberleyeceğinizi de öğreteceğim size. Sevgili arkadaşlar, İngilizce harflerinin şimdi bir yazılışlarını, okunuşlarını görelim arkadaşlar. Öncelikle bunu bir öğrenelim. Şimdi A'dan başlıyorum arkadaşlar. Bakın A'dan başlıyorum. Biz A diye okuyoruz değil mi? Onlar A diye okuyor. A değil de A diye okuyor. B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Amerikalılar bunu Z diyor okuyor arkadaşlar. Amerikan İngilizcesinde Z diye okunuyor. Sevgili arkadaşlar, videoyu geri alıp tekrar tekrar dinleyebilirsiniz. Videoyu geri alıp tekrar tekrar dinlerseniz eğer, siz de aynısını söylerseniz papağan gibi eminim ki yerine oturacak.
Eğer gerçekten iyi söyleyebiliyorsanız, bunların hepsini güzel söyleyebiliyorsanız bir dahaki derste ben de katılmak istiyorum canlı derse derseniz size bir link gönderirim ben. O linkten katılırsınız, okuttururum size. Unutmayın arkadaşlar, İngilizce'deki harflerin birçoğu Türkçe'de olduğu gibi hep aynı sesi vermiyor. Mesela A'yı A gibi okuyoruz, B'yi B gibi okuyoruz biz. Ama İngilizce'de öyle mi arkadaşlar? Bakın A'yı A gibi okuyor, B'yi B gibi okuyor, C'yi C gibi okuyor, D'yi D gibi okuyor. Şimdi bazı arkadaşlar alfabeyi öğrenmek deyince aklına şu geliyor. Tamam, ben alfabeyi ezberleyeyim, alfabeyi öğrenmiş olurum. Hayır arkadaşlar. Alfabeyi öğrenmekle ezberlemenin bir alakası yok. Yani ezberleyerek bunu öğrenemezsiniz. Alfabeyi ezberleyerek öğrenemezsiniz. Alfabeyi nasıl öğrenirsiniz biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın size göstereyim. Bakın size göstereyim. Bakın. Can you spell your name? Bunun anlamı ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Anlamını ben söylüyorum. Şu anda bilmeyebilirsiniz. Normaldir. İsmini heceleyebilir misin? Spell hecelemek. Eğer siz bunu B, E, R, K, A, N diye heceleyebiliyorsanız o zaman siz İngilizceyi biliyorsunuz demektir. Bir dahaki dersimizde sevgili arkadaşlar siz kendi isminizi, annenizin ismini, babanızın ismini, şehirlerin isimlerini, değil mi, araba isimlerini eğer heceleyebiliyorsanız alfabeyi öğrenmişsiniz ve vazifenizi yapmış olmuş olursunuz. Yoksa sıradan kerrat ezberler gibi ne bileyim işte A, B, C, D'yi o şekilde ezberlerseniz bunun bir kıymeti yok sevgili arkadaşlar. Yani size püf noktalarını veriyorum. Bu arada alfabede kaç tane harf vardı arkadaşlar? 26 tane. İngilizce alfabede 26 tane harf vardı. Türkçe'de 29 tane var değil mi arkadaşlar? Ve alfabeyi kerrat gibi sıradan ezberlemeyin. Yani A, B, C, D, E, F, G öyle ezberleme, öyle istemiyorum. Çünkü o şekilde ezber oluyor. Ama bu şekilde ezber olmuyor. Mesela B, değil mi? B harfi. İngilizce'de nasıl okunuyor? Gidip bakacaksın oraya. Eline o kağıdı alacaksın. Ha, B diye okunuyor. Ayrıca aşağıda açıklamalarda da verdim arkadaşlar. Oradan da notları paste yapabilirsiniz bir Word dosyasına. Mesela B'yi B diye, I'yi E'yi I diye, R'yi R diye okuyoruz. K'yi K'yı K diye okuyoruz. A'yı A diye okuyoruz. N'yi de N diye okuyoruz. İşte bunları bu şekilde heceleyebilirseniz eğer işte o zaman İngilizceyi öğrenmiş sayılıyorsunuz. Yani alfabeyi, daha doğrusu alfabeyi öğrenmiş sayılıyorsunuz. Can you spell your surname? Diyor ki soyadınızı heceleyebilir misiniz? Surname soyadı demek arkadaşlar. Name de adı demek. Bunları bilmeyebilirsiniz sıfırdan başladığınız için. Bakın heceliyorum. B, R, O, W, N. Halbuki Türkçe hecelesek nasıl olacak? B, R, O, W, N diye heceleyeceğiz değil mi? Aynı Türkçe hecelemek gibi. Can you spell your hometown? Yani memleketinizi heceleyebilir misiniz? Mesela kiminiz Kayseri'dedir, kiminiz Ankara'dadır, kiminiz Londra'dadır, kiminiz ne bileyim İsviçre'dedir. Herkes bulunduğu memleket neresiyse orayı heceleyecek. L, O, N, D, O, N. Sevgili arkadaşlar, bu şekilde hecelediğiniz takdirde eğer, bu şekilde hecelediğiniz takdirde alfabeyi öğrenmiş sayılıyorsunuz. Bir de unutmayın, unutmayın. Büyük imtihanlarda, yani çok çok büyük imtihanlarda, IELTS'te, TOEFL'da, Cambridge imtihanlarında, yani sertifika veren imtihanlarda ilk soru alfabedir arkadaşlar. Unutmayın. Şimdi önemli kısaltmalar var arkadaşlar. Sizin bildiğiniz önemli kısaltmalar. Çok iyi bildiğiniz kısaltmalar bunlar. Ancak açılımını bilmiyorsunuz. Mesela BBC. Bunu herkes biliyor Türkiye'de. BBC mesela bak B, B, C değil mi? Biz bunu BBC diye okuyoruz. Bunun anlamı şu. British Broadcasting Corporation. Arkadaşlar ilk baş harflerini almış. Dikkat ettiniz mi? Bakın ilk baş B, British'in B'sini, Broadcasting B'sini, Corporation'da neyin almış? C harfini almış. Ne olmuş? İngiliz Yayın Kuruluşu. Yani bizdeki TRT. Bizdeki TRT'yi onlar BBC diyorlar kendilerine. British Broadcasting Corporation. BBC diye kısaltıyoruz biz bunları. Mesela CD diyoruz değil mi? CD. İşte dün bana bir tane CD hediye etti diyoruz değil mi? CD. Anlamı Compact Disc. Compact'ın C'si, diskinde D'si. Değil mi arkadaşlar? Sıkıştırılmış disk. O var ya disk, bildiğimiz disk. Mesela GPS diyoruz değil mi arkadaşlar? Bak çok kullandığımız şeyler bunlar. GPS, GPS, GPS. Nedir bu GPS arkadaşlar? İşte Global Positioning System diye geçiyor. GPS. İşte böyle bunları ezberlemeye çalışın. Bu şekilde ezberlerseniz alfabeyi öğrenmiş sayılıyorsunuz. Öteki türlü ezberlemiş sayılmıyorsunuz arkadaşlar. Mesela GSM, GSM, GSM diyoruz. Herkes biliyor GSM neymiş? Efendim mobil iletişim hattı diye biliyor. Ama açılımı nasıl? Global System for Mobile Communications. Bak GSM. Gördünüz mü? Buradaki M'i almış. GSM diye geçiyor. Mobil İletişim Küresel Sistem. GPS de küresel konumlama sistemi diye geçiyor. HD. Mesela bu HD değil, ben bunu izlemek istemiyorum diyorsunuz bazen değil mi? HD değil, ben bunu izlemek istemiyorum. HD işte High Definition demek arkadaşlar. Yani yüksek çözünürlük demek. Yüksek çözünürlük Türkçesi biz buna İngilizce ne diyoruz? High Definition yani HD, böyle kısaltılmışını okuyoruz. Mesela IP diyoruz değil mi? IP. İşte Internet Protocol, Internet Protocol. Bu işte IP diye okunuyor arkadaşlar. IP. Mesela MMS, MMS bu da hep çok geçer. Bu da çok geçer arkadaşlar. Multimedia Messaging Service. Mesela bu da neymiş? Çoklu ortam mesajlaşma servisi. MSN, MSN, MSN diyoruz değil mi? Microsoft, bakın MS, Microsoft değil mi? Network. Microsoft ağı anlamına geliyormuş. Başka ne varmış arkadaşlar? Bakın PC, PC, PC diyoruz değil mi? PC. Ya bu PC nedir? Hocam masaüstü kompütür. İşte onun adı Personal Computer. PC. Yani kişisel bilgisayar anlamına geliyor. Personal kişisel. PDF, PDF, PDF diyoruz hep. PDF nedir acaba PDF değil mi? Hep bak baş harfleriyle söylüyoruz değil mi? Bu arada İngilizce'de 26 harf var. Türkçe'de 29 harf var. Unutmayın. PDF. Portable Document Format. Format. Taşınabilir belge formatı anlamında geçiyor arkadaşlar. SMS. O bana dün bir SMS attı diyorsun değil mi? SMS değil mi? Short Message Service. Bakın short'un S'si, message'ın M'si, service'in de S'sini aldı. Short Message Service. Kısa mesaj servisi anlamında geçiyor. SOS, SOS. Bakın SOS gemilerde kullanılır değil mi? Zor durumda kullanılır değil mi? Anlamı şu. Bakın SOS'ına Save our ship. Save our ship. Yani bunları biliyorsunuz zaten ama sadece şimdi açılımını öğreniyorsunuz ve okunurken de hep ne? Alfabesi okunuyor. Ya TV, TV, TV diyoruz hep değil mi? TV. Bakın Television. Tele'nin T'sini, Vision'ın da V'sini almış. TV olmuş arkadaşlar. Uzak görüntü demek. Anlıyor musunuz arkadaşlar? Ya biz televizyon diyoruz ama aslında uzak görüntü anlamına geliyor. UK, UK, UK diyoruz değil mi? Hep UK. Evet. Bu ne demek? United Kingdom. United Kingdom. Birleşmiş Krallık veya Birleşik Krallık anlamına geliyor. USA, USA, USA. Bakın U'yu U gibi okuyorum. S'yi S gibi okuyorum. A'yı da A gibi okuyorum. United States of America. Baş harflerini almış arkadaşlar. Neymiş bu? Amerika Birleşik Devletleri. Değil mi arkadaşlar? Amerika Birleşik Devletleri. Evet. VIP. Mesela bu VIP ders diyoruz. VIP ne demek? Very important person. Çok önemli kişi anlamına geliyor. İşte onun için alfabeyi ezberlerken arkadaşlar, alfabeyi ezberlerken sıradan değil de mümkünse arkadaşlar böyle harfleri tek tek isimleri yazarak, ne bileyim araba isimlerini, akrabalarının isimlerini, anneleriniz, babalarının isimlerini yazarsanız eğer çok daha başarılı olur arkadaşlar. Devam ediyorum sevgili arkadaşlar. Burada da her harfe bir kelime vermişiz. Mesela A, bakın okunuşu apple, elma demekmiş. B, Book. Bakın B, book. Kitap demekmiş. C, bakın bu C diye okunuyor. Cinema, sinema demek. Türkçe'ye geçmiş bir kelime. D, dog. Bakın köpek demek değil mi? E, E, eight, 8 demek arkadaşlar. F, F, flower, çiçek demek arkadaşlar. Bu arada kelime de öğreniyorsunuz arkadaşlar. G, geldim G'ye. G, giraffe, zürafa demek arkadaşlar. H, hand, el demek arkadaşlar. I, ha bu arada H, hocam burada H diye okunmadı diye soran öğrenciler var. Sevgili arkadaşlar, okunuşlar farklı. İngilizce'de okunuşlar farklı. Olduğu gibi nasıl okunuyorsa öyle okumamız gerekiyor. Yani nasıl duyuyorsanız öyle okumanız gerekiyor. Onun için okunuşları farklı. Yani burada H diye, burada da H diye geçmiyor arkadaşlar. Burada hand gibi okunuyor. H harfi gibi okunuyor. I mesela bakın I, burada da ice cream diye okunuyor. Bakın ice cream dondurma demekmiş arkadaşlar. Hand de el demekmiş. J, J, jacket, ceket demekmiş. K, K, kangaroo, kanguru demekmiş. Efendim bu neymiş? L, L, ladybug diye bir böcek var. Bug, U, G geliyor sonuna. Ladybug. Bu neymiş? Uğur böceğiymiş arkadaşlar. M, evet arkadaşlar bakın. M ne demekmiş? M harfi değil mi? Mouse, evet fare anlamına geliyor. N, bakın N diye okunuyor. M diye okunuyor ama M, mouse diye okuyorum. M gibi okuyorum. Needle mesela bunda. Needle iğne demekmiş. Dikkat edin M, okunuşu M, okunuşu N. Alfabedeki okunuşu ama. Kelimelerin içerisine girdiği zaman farklı okunuyorlar bunlar. Ona göre ha. O, orange, portakal demek arkadaşlar. P, plane, uçak demek arkadaşlar. Q, Q, queen, kraliçe demek arkadaşlar. Efendim R, R, rabbit arkadaşlar. I, T, I, T var sonunda. I, T var. Rabbit diye okunuyor. Rabbit, tavşan demek arkadaşlar. Sheep, yani daha doğrusu S diye okunuyor bu. S diye okunuyor. O da nasıl? Sheep. Bakın S, H yan yana geldiği zaman böyle okunuyor. Onları da öğreteceğim, merak etmeyin. Koyun anlamına geliyor. T, bakın train, train, tren. Sheep koyun demek arkadaşlar. Train de tren demek. U, U, uniform, üniforma demek arkadaşlar. Bakın U, uniform. V, Was ya da vase diye iki türlü okunuyor arkadaşlar. Bu Amerikan ve British English'e göre değişiyor. Vase veya was, vazo. W, W. Bakın W diyoruz ama cümle başında woman, V gibi çıkarıyoruz. Yani cümle içine girdiği zaman, pardon kelime içine girdiği zaman farklı okunuyor bunlar. Onların kurallarını da ayrıca vereceğim size. Woman, X, X değil arkadaşlar. X, X-ray, X-ray, X ışını yani röntgen anlamına geliyor. X-ray diyor. X diye okunuyor. Efendim Y harfi çok kişi tarafından karıştırılıyor bu Y harfi. Y harfi Y diye okunuyor arkadaşlar. Y ama kelime içine girdiği zaman Y gibi okunuyor. Yellow, sarı demek arkadaşlar. Z ya da Z. Amerikalılar Z diyor, İngilizler Z diyor arkadaşlar. Zoo, hayvanat bahçesi anlamına geliyor. Sevgili arkadaşlar, bu alfabeyi mümkün olduğu kadar sıradan ezberlemeye çalışmayın arkadaşlar. Söylediğim gibi mümkün olduğu kadar ne yapın? İsminizi yazın. Yani babanızın adını, annenizin adını, herkesin adını yazın ve mümkün olduğu kadar o şekilde ezberleyin. Eğer derslerimize katılmak istiyorsanız lütfen abone olun ki abone olduktan sonra size bir bildirim gelecek. O bildirim geldiği zaman mutlaka derslerimize katılırsınız arkadaşlar. Sevgiyle kalın, kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bay bay.